Herkese hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda alıç sirkesi yapıyorum arkadaşlar. Geçen sene de yapmıştım. Ben her sene muhakkak alıç sirkesi yaparım. Gerçekten çok şifalı ve çok faydalı bir sirke türü arkadaşlar. Alıcımı güzelce birkaç kat sudan geçirerek yıkadım. Bakın burada diğer malzemelerim var. Bir kaşık ben bal kullanacağım ama toz şeker de olabilir. Tuz, bulgur ve nohut kullanacağım arkadaşlar. Şimdi alıçlarımı birer birer kavanozlarımın içine almaya başladım. Alıçları şöyle iki parmağımın ucuyla hafifçe bastırıyorum arkadaşlar. Böylece biraz yanından çatlamasını sağlayacağım. Böyle yaparsanız alıçlarınız içindeki suyu sirkeye daha rahat bir şekilde bırakacaklardır. Hem de sirke oluşması daha kısa sürede olur arkadaşlar. Böyle yaparsak şöyle elimle sıktırıyorum. Alıçların bazıları çok sert. Onları kıramıyorum ama kırılmayan da bütün olarak atabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bazı alıçların rengi de böyle yeşil sanki olmamış gibi görünse de parmağımla bastırdığım zaman gayet yumuşak olduğunu fark edebiliyorum. Yapabildiğim kadar tüm alıçları bu şekilde kırarak kavanozumun içine aldım. Gördüğünüz gibi yarım kavanoz dolusu alıç var şu anda. beş litrelik bir kavanoz arkadaşlar kullandığım. Evet, şimdi alıçlarımın üstüne bir tatlı kaşığı turşular için kullanmış olduğumuz kalın tuzdan ekledim. Bir yemek kaşığı bulgur ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar da nohut ekliyorum arkadaşlar. Şimdi bir yemek kaşığı da bal ekleyeceğim. Ama videomun başında da söylediğim gibi bal kullanmak zorunda değilsiniz. Eğer varsa elinizde bal ekleyin, yoksa bir tatlı kaşığı kadar toz şeker de ekleyebilirsiniz. Kavanozumun üstüne şimdi su ilave ediyorum. Kullandığınız su mümkünse doğal kaynak suyu olsun arkadaşlar. Özellikle sirke yapımında ben çeşme suyunu tavsiye etmiyorum. İçindeki bakterilerden dolayı sirkenizi bozabilir arkadaşlar. O yüzden doğal su kullanmaya dikkat edin. Şimdi kavanozumun ağzına temiz bir tülbent kapatacağım. İlk üç hafta boyunca tahta kaşıkla her gün karıştıracağım. Sonrasında karanlık, güneş görmeyen bir ortamda üç ay kadar bekleteceğim. Sonra süzdürerek sirkemi kullanıma hazır hale getireceğim. Şişede geçen sene yapmış olduğum alıç sirkem var arkadaşlar. Gerçekten çok şifalı ve çok faydalı bir sirke. Eğer elinizde geçen seneden kalma böyle doğal bir sirkeniz varsa yapmış olduğunuz yeni sirkenin içine de bir çay bardağı ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben böylece videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.